İDEF'e gideceğiz ama öncesinde onunla ilgili haberi aktaralım sizlere. İDEF 2011 10. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'na götüreceğiz sizleri. Bu 10. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF 2011 İstanbul'da açıldı biliyorsunuz. Açılışını Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün yaptığı fuarda gelişmiş silah sistemleri görücüye çıktı. İDEF 2011 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı için İstanbul'a gelen konuklar dünyanın en güzel boğazında tekne turu da yaptılar. Konukları tamamen Türk tasarım ve üretimi ani müdahale botu korudu.
İDEF fuarı Ankara'dan İstanbul'a alındı. Aslında pek de kötü olmadı. Fuar için yurt dışından gelen konuklar bir yandan İstanbul'un güzelliklerine tanık olurken, diğer yandan Türk savunma ürünlerinin kalitesiyle ve üstün özellikleriyle tanışıyor. Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar, fuar için İstanbul'a gelen bazı Türk ve yabancı konuklara yemek verdi. Yemek teknedeydi, Boğaz'ın manzarası ise muhteşemdi. Konukların yer aldığı tekneye koruma sağlayan Sahil Güvenlik Komutanlığı botu dikkatlerden kaçmadı. Türk firması Yonca Onuk tarafından üretilen ve çok sayıda ülkeye ihraç edilen Kaan sınıfı ani müdahale botu, Boğaz turu süresince tekneye koruma sağladı. Dikkatlerden kaçmayan bir başka husus da teknenin ön kısmına monte edilen Aselsan üretimi Stamp uzaktan komutalı stabilize makineli tüfek platformuydu.
Fuar bir anlamda Türk savunma sanayinin geldiği noktayı gösterme açısından da oldukça önem taşıyor sayın seyirciler. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz. TRT Savunma Muhabiri Teoman Korkmaz fuar alanında Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar'la birlikte. Teoman günaydın konuğuna ve sana bu günaydın tabii ki. Hemen sözü sana bırakayım, zamanımız da çok yok ama aktaracakların çok, dolayısıyla söz sende.
İstanbul'dan günaydın diyorum. İDEF 2011 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'ndayız şu anda, fuar alanındayız. Savunma Sanayi Müsteşarı Sayın Murat Bayar konuğumuz, kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Yayın öncesinde teşekkür ettik. Tekrardan teşekkür ediyoruz çünkü Murat Bey ilk canlı yayında bizde katılmıştı. Şu anda ikinci kez bir canlı yayına çıkıyor. Yine bizlerle birlikte çıkıyor. Tekrardan teşekkür ediyoruz efendim. Hemen isterseniz zamanımızı değerlendirelim.
Hay hay.
Murat Bey, az önce sayın seyircilerimiz bir klip izlediler.
Evet.
Sizin verdiğiniz, teknede verdiğiniz bir yemek vardı konuklara ve sahil güvenlik botu tamamen Türk üretimi, Türk tasarımı bir bot bizleri korudu. Ve üzerinde de tamamen yine Türk tasarım bir stamp vardı.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar diliyorum. Hakikaten TRT sektörümüze büyük bir hizmet yapıyor. Bizlerin çalışmalarını halkımıza yansıtarak. Dün akşamdan itibaren, geçen akşam, daha doğrusu pazartesi akşamından itibaren fuar aslında başlamış oldu. O gün verdiğimiz davetlerle birlikte.
Fuarı ikinci defadır İstanbul'da yapıyoruz bildiğiniz gibi. 2009'da İstanbul'da başlamıştık.
Neden İstanbul aldık, Ankara'daydı?
Evet.
Çünkü Ankaralılar biraz bu işi içerliyor galiba.
Aslında ben de bir Ankaralı olarak bu konuda bir miktar mutsuzum ama şöyle bir teknik gerekçe vardı açıkçası. Fuarımız tabii savunma sanayinin gelişimine paralel olarak büyüdü ve gelişti. Ankara'daki fuar alanları da teknik olarak bizim ihtiyacımıza cevap veremez bir konuma geldi. Bu sebeple 2009'da biraz da mecburiyetten TÜYAP'ın bu tesislerine geldik fuar için. Fakat o senede şöyle bir gözlemimiz oldu açıkçası. Fuarın mahiyetinde bir değişiklik var. İlk yıllarda fuar daha çok bizim alıcı olduğumuz bir formatta gelişirken şimdi açıkçası bizim müşterilerimizin geldiği bir fuar haline dönüştü.
Kısa sürede çok büyük bir gelişme aslında değil mi bu? Çok zor bir alan bu.
Kesinlikle ve bu fuara 24 Savunma Bakanı katıldı. Bakanımızın davetine icabet ederek ve bunlar tabii Türkiye'ye olan ilgiyi, sektöre olan ilgiyi gösteriyor. Fakat bu misafirlerimiz için de İstanbul daha cazip bir mekan. Geldikleri zaman hakikaten bir dünya kenti, büyük bir tarihi, kültürü olan bir kente gelmiş oluyorlar. Türkiye'nin daha iyi bir tanıtımı yapılıyor. O gün birlikte olduğumuz bot yemeğinde de görüldüğü gibi açıkçası o imkanlar İstanbul'da biraz daha fazla. Ama her halükarda biz Ankara'da da bu fuarın bir şekilde gerçekleşmesi için elimizden geleni yapacağız. Ankara'da fuar alanları yapıldığı zaman inşallah bu konu yeniden değerlendirilecek.
Evet, buradan artık Ankaralılara en azından bu cümlelerle biraz rahatlatıcı mesajlar verelim.
Evet. Evet.
Evet, isterseniz şeye bakalım. Yanımızda bir araç duruyor.
Evet.
Buradan başlayalım. Nedir bu araçımız?
Hay hay. Şimdi şu anda FNSS firmamızın standındayız. FNSS bildiğiniz gibi 80'li yıllarda kurulmuş ve bizim ilk yürüttüğümüz lisans altında üretim projelerinden birisi çerçevesinde kurulmuş bir zırhlı araç şirketimiz. İlk yapılan araçlar paletli araçlardı. Şurada arkada görülen paletli araçlarımız var. Daha sonra FNSS kendi teknolojisiyle zırhlı araç üretimini geliştirmesine devam etti ve tekerlekli zırhlı araçları geliştirmeye başladı. Bu gördüğümüz araçlar Pars ailesi olarak geçtiğimiz yıllarda yeni geliştirilmiş araçlar. Bu araçlar Türkiye'de bizim yüzücü köprü uygulamamızda kullanıldı. Dünyada da birçok ülkede rekabete girdi ve en son olarak Malezya'da çok büyük bir ihaleyi bu araçla FNSS firmamız aldı. Bu yarım milyar doların üzerinde bir ihale bu ve Malezya tarafından da onaylandı.
600 milyon dolar civarı değil mi? Bu Cumhuriyet tarihinin en büyük savunma ihracatı mı?
Öyle diyebiliriz. FNSS hakikaten ihracatta çok başarılı bir şirketimiz. Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde birçok ülkede araçlarını ihraç etme imkanı buldular. 8x8 versiyonu da arkamızda gördüğümüz aracın bu tarafta olan 8x8 araç.
Evet. Bakalım isterseniz yürüyelim şöyle beraber.
Bu hakikaten son derece başarılı bir ürün ve Malezya Silahlı Kuvvetleri de bunu yaptığı ihale sonucunda tercih etmiş oldu. Ve bu araçlar Malezya'ya da teknoloji transferi yapılarak orada üretilecek.
Evet, Malezya
Evet, Malezya sattığımız araç ve bu araç hakikaten son derece Bu alanda başarılı bir ürün.
Az önce Seyyar Yüzücü Hücum Köprüsü dedik. O da ilk kez sergileniyor fuarda sanıyorum.
Evet. Evet. Evet, şimdi bu tabii bu enteresan bir ürün. Biraz açıkçası izahı da zor ama şurada maket üzerinden belki göstermek mümkün. Bu kıyıda gördüğümüz hali ileride. Bu araç suya girip açılıp ve de birbirine eklenerek yüzen bir köprü haline geliyor. Tabii bu 40 tonluk bir araç. Suyun içinde de kendisi yüzebiliyor açıkçası bu kanatlarını açtığı zaman ve üzerinden tanklar geçebiliyor. Bu dünyada bir ülkede üretilebilen bir araç. Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyaçları çerçevesinde FNSS bunu tamamen milli olarak geliştirdi. Bu son derece kompleks bir mekanik tasarım ve üretim. Hakikaten böyle bir aracı tasarlayabildiğinizde aşağı yukarı her şeyi yapabilir hale geliyorsunuz kara araçları alanında. Bunun da altyapısı işte arkamızda gördüğümüz Pars aracıydı. Yani bu altyapıyla bu araç da geliştirilmiş oldu. Şu anda yüzme deneyleri yapılıyor aracımızın. Bazı baraj göllerinde bunu deniyoruz. Önümüzdeki seneden itibaren de teslimata başlayacağız. Son derece başarılı bir ürün oldu bu.
İsterseniz şöyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın standı var. Orada da milli gemi, Milgem'in TCG Heybeliada'nın maketi sanıyorum bu.
Evet. Şimdi MİLGEM de tabii gurur kaynağımız projelerden bir tanesi. Bunun özelliği de Türkiye'de ilk defa tasarlanan savaş gemimiz olması. Türkiye'de daha önce savaş gemileri üretildi askeri tersanelerimizde. Fakat bunların tasarımları, kritik teçhizatı, malzemesi olduğu gibi yurt dışından geliyordu. Şimdi bu projeyle ilk defa deniz kuvvetlerimiz ve özel sektörümüz bir araya geldiler ve bir gemi tasarlandı deniz kuvvetlerimizin önderliğinde. Bunu da İstanbul Tersanemizde ilk prototiplerini iki gemi inşa ediyoruz. Birincisi inşa edildi ve seyir denemelerinde şu anda orada gördüğümüz fotoğraflarda.
Hangi aşamada TCG Heybeliada şu anda? İlk seyrini yapmıştı.
Heybeliada seyirlerini yaptı. Birkaç aydır devam ediyor aslında. Seyirler son derece başarılı gidiyor. Hedefimiz Temmuz ayında kısmetse Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza bu gemiyi teslim etmek.
Bu kadar yakın bir tarihte.
Tabii çok yakın bir tarihte muharip bir gemi olarak teslim edeceğiz.
Bu çok büyük bir başarı değil mi bu kadar kısa sürede?
Kesinlikle, kesinlikle son derece başarılı bir proje oldu. Beklentilerimizin ötesinde bir başarı sağlandı bu projede. Ve deniz deneylerinde de son derece olumlu sonuçlar alıyoruz. Bu hakikaten mühendislerimizin, subaylarımızın büyük bir gözümüzü kabartan bir başarısı.
Evet, ilerleyelim isterseniz Sayın Bayar.
Evet.
Sağ tarafta seyyar yüzücü hücum köprüsünden bahsetmiştik.
Evet. Evet.
Arkadaşım Benna Turgut şu anda onu tekrar görüntülüyor. Sol tarafımızda bir güç aktarma organı var sanıyorum, helikopter.
Evet. Evet. Şimdi güç aktarma organları Türkiye'de daha önce bizim imal etmediğimiz ürünler. Burada gördüğümüz silahlı kuvvetlerde bakımı, onarımı yapılabilen güç aktarma organları.
Black Hawk'a mı ait?
Bu UH-1'in zannediyorum. Şimdi fakat Son gerçekleştirdiğimiz genel maksat helikopteri ihalesinde biz güç aktarma organlarında Türkiye'de imalatını artık planımıza aldık ve Alp Havacılık tesislerinde bu güç aktarma organları imal edilecek. Burada son derece hassas dişli imalatları, son derece hassas entegrasyonlar gereken bir imalat bu. Ve bu teknolojiye de son Sikorsky'nin ile yapacağımız helikopter üretiminde Türkiye'ye getirmiş oluyoruz. Eskişehir'de Alp Havacılık'ta bu üretim yapılacak.
Teknoloji kazanmak da çok önemli değil mi?
Kesinlikle helikopterin aslında kalbi bu. Yani helikopter hakikaten bu dinamik sistemleriyle, güç aktarma organlarıyla uçan bir hava aracı.
Tabii şimdi Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı standındayız. Bir obüs görüyorum. Fırtına obüsü bu.
Evet. Bu da bu alandaki en iyi, dünyadaki en iyi ürünlerden bir tanesi. Yani kendisi hareket kabiliyetine sahip olan bir 155 mm obüsümüz. Uzun menzilli bir obüs bu. Bunun atış kontrol sistemleri Aselsan'da yapıldı. Topu Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nda yapılıyor. Obüsün kendisi Arifiye'deki fabrikamızda üretiliyor. Ve dünyaya da pazarlanan bir ürün. Silahlı kuvvetlerimizde yaygın bir şekilde kullanıma alındı. Son derece etkili bir topçu silahı bu. Arz ettiğim gibi uzun menzilli bir silah ve son derece hassas atış yapabilen bir silah bu. Dolayısıyla biz bu ürünün dünyada da ciddi talep göreceğine inanıyoruz. Çok ciddi bir şekilde ilgilenen birkaç ülkemiz de var. Bunun üretimleri Arifiye'de devam ediyor Türkiye'de.
Evet, ilerliyoruz. Sağ tarafımızda evet, Koç Bilgi Savunma Teknolojileri var.
Evet, ve burada daha çok bilgi teknolojileri üzerinde çalışan bir şirketimiz. Belki ben Yavuz Bey'e bir söz verebilirim. Türk Silahlı Kuvvetleri için geliştirdikleri bilgi sistemi hakkında bize böyle çok kısa bir bilgi sunabilir.
Evet, Yavuz Bey, Yavuz Atabek.
Koç Bilgi Savunma olarak bizim savunma sanayimizin bilgi sistemleri ve sualtı akustiği konusunda ihtiyaçlarını karşılamak üzere ürünler geliştiriyoruz. Bunların en çok bilineni Türk Silahlı Kuvvetleri Bilgi Sistemi, TBS. Bahar Hanım proje yöneticimiz TBS ile ilgili çok kısa olarak bilgi verecek.
Evet, Bahar Hanım. Evet, Bahar Erseçen. Evet, buyurun Bahar Hanım.
TBS Türk Silahlı Kuvvetleri Bilgi Sistemi Genelkurmay Başkanlığı için geliştirilmiş web tabanlı bir bilgi sistemidir. 1 Ocak 2008 tarihinden itibaren aktif olarak Genelkurmay Karargahı'nda kullanılmaktadır. 2000'in üzerinde kullanıcısı vardır. 100 adet modüle sahiptir. J Başkanlığı'nın ihtiyacı duyduğu yazılımlara sahiptir. İçinde birçok fonksiyonu barındırmaktadır. Coğrafi bilgi sistemleri, evrak yönetim sistemi, Ve genel bütün kuvvet komutanlıklarıyla entegrasyon içindedir. Çünkü Genelkurmay Başkanlığı karargahı üst bir karargahtır. Bütün kuvvet komutanlıklarının bilgileri uygulamamız sayesinde birleştirerek özet bir şekilde Genelkurmay Karargahı'nın hizmetine sunulmaktadır.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Devam edelim efendim. Evet.
Dalgıç tespit sonarımız sualtı akustiği ürünü olarak ilk milli sonarımız olarak geliştirildi ve şu anda demo olarak evet gerçekleştiriliyor.
Geçenlerde teslim edildi sanıyorum. Törenle demo olarak.
Burada mock-up'ını gerçekleştirdik. 800 metreden tek bir dalgıcı dahi kaçırmadan tespit ettiğini gördük.
İleride bir araç simülatörü var, ona da bir kısaca bakalım.
Bu arada benim hibrit bağlantım kesildi. Merkezdeki arkadaşlarımı uyarayım.
Evet.
<laughs> Tekrar beni ararlarsa.
Evet Mustafa Bey, merhabalar.
Evet, Mustafa Cem Ünver,
Evet.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Katron Savunma ve Uzay Sistemleri.
Şeref verdiniz. Evet.
Evet. Şöyle gelin isterseniz arkadaşımız yüzünüzü görsün.
Evet.
Nedir bu aracımız?
Biz efendim kısa bir özet vereyim. Katron firması olarak Koç grubunun simülatör teknolojileri odaklı çalışan tek firmasıyız. Alanımızda Türkiye'de lideriz. Silahlı kuvvetlerin deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri ve hava kuvvetlerinin simülatör odaklı eğitim ihtiyacını karşılama hedefli çalışıyoruz. Bu aracımızla bu İDEF fuarı için özel olarak tasarladığımız Silahlı Kuvvetler envanterinde yoğun şekilde yer etmiş Land Rover aracının eğitim ihtiyacına hitap eden ilgili personelin eğitim ihtiyacını gidermesi için tasarlanmış sürüş eğitim simülatörümüzdür. Aracımızda arazi kullanımına uygun olarak çamur geçişleri, dere geçişleri, dik yamaç tırmanma, yamaçtan inme, engebeli arazide kullanma gibi sürücü ihtiyacını karşılayacak eğitimler verilmektedir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, saygılar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, Sayın Müsteşarım, Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın standı var burada.
Evet.
Bir F-16 uçağı da getirmiş Türk Hava Kuvvetleri.
Evet.
Dün en çok ilgi çeken stand burasıydı. Vatandaşlar tek tek geldiler, F-16 uçağına bindiler, fotoğraf çektirdiler içinde.
Evet.
Ve üzerinde bazı ilginç mühimmatlar var.
Evet. Şimdi F-16 Silahlı Kuvvetlerimize, Hava Kuvvetlerimize hakikaten çok etkinlikle hizmet vermiş bir uçağımız. 80'lerde üretime başladı ve hala da büyük bir görev etkinliğiyle devam ediyor. Yeni uçaklarımız da üretiliyor biliyorsunuz.
Evet.
Bunların ilkini 23 Mayıs'ta yapılacak bir törenle, TAİ'de yapılacak bir törenle teslim alacağız. Sayın Bakanımızın katılacağı bir törenle. Blok 50 artı dediğimiz artık en yeni jenerasyon ve silüeti de bundan biraz daha farklı olan bir F-16 uçağımızın ilkini 23 Mayıs'ta teslim alacağız. Toplam 30 adet yeni uçak da TAİ'de üretiliyor. Motorları TEİ'de üretiliyor bunların.
Tarihi tekrar edelim.
23 Mayıs'ta evet ilk uçağımız teslim alınıyor.
23 Mayıs'ta
TAİ'de üretildi bu uçak ve teslimatı yapılacak. Bu uçak üzerindeki değişik mühimmattan belki bir tanesini vurgulayabiliriz.
Bu tamamen Türkiye'de geliştirilmiş, TÜBİTAK tarafından geliştirilmiş bir hassas güdüm kiti. En başta gördüğümüz silah. Bu aslında klasik dediğimiz bombaların, yani normalde güdümsüz olarak atılan mühimmatın güdüm kazandıran bir proje. Arkasına bir güdüm kiti takılıyor o gördüğümüz kanatçıklarla ve mühimmat uçak pilot tarafından bırakıldıktan sonra kendi yolunu bularak hedefe çok daha etkin bir şekilde ulaşabiliyor. Bu aslında son derece yaratıcı bir çözüm. Normalde vuruş hassasiyeti çok düşük olan bir ve serbest düşmeyle giden bir bombaya siz bir kanatçık takarak ve bir elektronik sistemle bunu yönlendirerek hedefe çok daha etkin bir şekilde sevk edebiliyorsunuz. Bu teknoloji TÜBİTAK tarafından geliştirildi. Şimdi bunun seri üretim çalışmaları yapılıyor ve silahlı kuvvetlerimize kazandırılacak.
Dün havacı arkadaşlarımızla konuşurken testlerde 1 metre yanılmayla.
Evet. Evet, bir metrenin altına kadar düştü. Bu hakikaten büyük bir başarı.
Müthiş bir şey.
Evet, evet, tabii, tabii büyük bir başarı testlerde gerçekleşti.
Zaten kendisi 3 metre. Peki hazır efendim uçaklardan konuşurken milli uçak projemiz var.
Evet, evet, evet.
O konuda biraz.
Şimdi Savunma Sanayi İcra Komitemiz bize böyle bir görev verdi. Malum havacılık alanında biz uçak modernizasyonları yaptık. Hürkuş diye bir eğitim uçağımız geliştiriliyor. İnsansız hava araçları geliştiriliyor. Bir sonraki aşamada Türk Silahlı Kuvvetleri için bir muharip jet uçağı geliştirilebilir mi? Aslında bu aynı zamanda bir soru. Yani şu anda bize verilen görev bir kavramsal tasarım yapılması, yani hava kuvvetlerimizin gelecek savaş uçağı ihtiyacı nedir diye bir analiz ve bir fizibilite yapılması. Türkiye'de bunu ne şekilde yapabiliriz, nasıl gerçekleştirebiliriz? Biz 2 senelik bir dönemde bu çalışmayı tamamlayıp icra komitemize sonuçlarını arz edeceğiz. Ona göre Türkiye'de bir sonraki nesil için, bu nedir? F-16'dan sonraki nesilden bahsediyoruz. Yani belki bir 20 sene sonrasından bahsediyoruz üretime girmesi açısından. Yeni bir muharip jet uçağı geliştirme programını 2 sene enine boyuna düşüneceğiz ve ondan sonra da çalışacağız, analiz edeceğiz. İşte dünyada araştırmalarını yapacağız. TAI ile birlikte çalışacağız. Hava kuvvetlerimiz çok geniş bir ekip kuruyor bu iş için. Bu analizlerin sonunda icra komitemize gidip bir proje teklifi sunacağız. Orada bir onay görürse ondan sonra da Türkiye kendi jet uçağında geliştirme yolunda artık yola çıkmış olacak.
Evet, Türk Hava Kuvvetleri bu yıl 100. yılını kutluyor.
Evet.
Bir de 100. yıl galerisi var.
Evet.
Ben oraya dönebilirsen oradan da kısa bir görüntü verelim.
Evet, hava kuvvetlerimiz hakikaten dünyadaki en önde gelen hava kuvvetlerinden bir tanesi. Bugün harekat etkinliği olarak, teknoloji hakimiyeti olarak ve burada da o tarihçeyi görüyoruz. Yüzyıl içinde bu birikim nasıl sağlandı? Biz hakikaten gurur duyduğumuz silahlı kuvvetlerimizin önemli bir unsuru Türkiye için.
Orada benim vücut bağlantım sık sık kesiyor sanıyorum kapalı mekanda olmamızdan.
Evet.
İsterseniz şöyle Altay tankı var.
Evet.
İlk kez görücüye çıktı bu fuarda.
Evet.
Altay tankına doğru gidelim.
Siz alalım. Serdar Bey, siz de alın.
Evet, Serdar Görgüç, Otokar Genel Müdürü. Serdar Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, şöyle Altay tankımız arkada. Nedir efendim son durum tank geliştirme?
Şimdi tank programımız aşağı yukarı 10 yıla yakın süredir çalıştığımız bir proje. Daha önce daha çok lisans altında Türkiye'de üretim için bir hazırlığımız vardı. Ama 2004 yılında Savunma Sanayi İcra Komitesi bu çalışmayı durdurdu ve bize milli bir tank geliştirme görevi verdi. Biz de onun üzerine sanayimizle birlikte kapsamlı bir fizibilite çalışması yaptık. Arkasından bir rekabet oldu. Bu rekabeti Otokar kazandı. Ve şu anda önünde durduğumuz tank programımız 2 sene önce, 2 seneden biraz fazla bir süre önce resmen başladı. 2009 yılının başında başladı. Ve şu anda ilk aşamada yapılan çalışma tankın mimarisi, kavramsal tasarımı, araç olarak konfigürasyonun oluşturulması, bunlar tamamlandı. Şu anda gördüğümüz tank aslında nihai olarak üreteceğimiz tankın gerçek bir modeli ve bu tankın biz artık resmi prototiplerini üretmeye başlayacağız. Bu aşamadan sonra detay tasarımlar yapılacak, teçhizatın geliştirilmesi tamamlanacak, prototipler yapılıp testlere geçilecek. Belki Serdar Bey bize biraz daha detaylı bilgi sunabilir.
Şöyle alalım isterseniz Serdar Bey, tank da arkamızda kalsın. Murat Bey, siz de buyurun lütfen. Evet Serdar Bey.
Bugün burada gördüğümüz tankın birebir gerçek modelini görüyoruz. Şu anda Sayın Müsteşarım da belirttiği gibi detay tasarım aşamasındayız. Bu yıl içinde detay tasarım daha da genişleyerek sürdürülecek ve yıl sonuna doğru prototip üretimine başlayacağız. Bundan sonraki dönemde esas bu programın en mühendisliğin sonuçlarını göreceğimiz test ve kalifikasyon dönemi. İnşallah 2015 yılı sonlarında da bütün bu testleri bitirip gururla devam ettiğimiz bu Altay projesini meyvelerini göreceğiz.
Milli tankımız gelecek.
Tabii ki gelecek, hem de çok kuvvetli geliyor.
Evet, dün açılışını Sayın Cumhurbaşkanı yaptı tankın.
Evet.
Benim edindiğim izlenim Sayın Cumhurbaşkanı'nın savunma sanayine büyük katkı sağladı. Bizzat kendisi savunma sanayi şirketlerinin bir üyesi gibi sanıyorum yurt dışında her gidişinde.
Doğrudur. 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 Kendisi de dün ifade ettiler. Hakikaten sektörümüz onun himayesi altında çalışıyor. Gerek Türkiye'deki projelerimize verdiği destek, yatırımlarımıza verdiği destek, gerekse yurt dışındaki çalışmalarımızdaki verdiği güç bizim için hakikaten son derece belirleyici oluyor. Birçok ülke tabii devletin bu çalışmaların arkasında olduğunu görmek istiyor. Son olarak ciddi ihracat sözleşmeleri imzaladığımız ülkelerin hepsinin arkasında Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın, Sayın Bakanımızın ziyaretleri ve onların temaslarının Çok büyük etkisi oldu açıkçası. Biz hepsine şükran ve şükran borçluyuz, minnettarız. Bu çalışmalarımızda bize büyük bir destek veriyorlar. Altay tankımızla ilgili şunu da ilave edebilirim. Bu proje aslında Türk sanayinin müşterek olarak yaptığı bir proje. Otokar bu projenin ana yüklenicisi. Bunun ana silahını, namlusunu Makine Kimya Endüstrisi Kurumumuz yapıyor. Atış kontrol sistemini Aselsan yapıyor. Ve bunun zırhları da Roketsan'da yapılan bir yatırımla üretiliyor. Tam bir katılım. Komuta kontrol sistemi yine Aselsan'la birlikte STM şirketimiz tarafından tasarlandı. Ve birçok alt sistemi Türkiye'de üretiliyor. Dün Aselsan'la yine bu tankın dost düşman tanıma sisteminin geliştirme anlaşmasını imzaladık. Dolayısıyla Türk sanayinin çok yoğun ve derin bir şekilde içine girdiği, birçok KOBİ'mizin görev aldığı bir projeden bahsediyoruz. İnşallah silahlı kuvvetlerimize başarılı hizmet edecek tamamlandığında.
Yani çok teşekkür ediyoruz canlı yayınımıza katıldığınız için. Evet Tunç, gerçekten Türk savunma sanayinin bir gövde gösterisi var İstanbul'da. Buradan olabildiğince ulaşabildiğimiz noktalara kadar canlı yayında göstermeye çalıştık. Bazı firmaları, tabii çok sayıda firma var. Herkesi canlı yayında göstermemiz mümkün değil. Onlar bize kırılmasınlar ama gerçekten müthiş bir fuar yaşıyoruz.
Amaç firmayı tanıtmak değil belki yaptığımız yayında savunma sanayimizin geldiği noktayı ortaya koymak adına yaptığımız bu yayın zannediyorum amacına ulaştı. Teoman, çok teşekkür ediyorum. Göğsümüzü kabartan haberleri aldık sizlerden, sağ olasınız. Ve sevgili seyirciler, Sabah Haber'in bugün de sonuna geldik. Yaklaşık 1,5 saat boyunca dünden bugüne yansıyan ve günü bekleyen gelişmeleri aktardık sizlere. Yarın yine aynı saatte yeni gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın ve lütfen sağlıklı kalın.